Değerli basın emekçileri, hepinizi saygıyla, dostlukla selamlıyorum. Her zaman olduğu gibi özellikle seçim sürecine yaklaştığımız bu tarihsel dönemde halkın haber alma hakkını sağlayan, gerçek haberleri halka ulaştıran, özgürce basın işlevini yerine getiren tüm basın emekçilerine özgürlük ve bağımsızlık talebimizi yeniliyoruz. Bundan sonraki süreç dünyada olduğu gibi Türkiye'de de en önemli yönlendirme ve iletişim aracı olan basınla olacaktır arkadaşlar. O yüzden basının sorumluluğu ve basının ülke üzerindeki etkisinin seçime dönük tutumunun çok önemli olduğunu bir kez daha söyleyebilirim. Basın siyasete, ticarete alet olmamalıdır. Basın halkın haber alma hakkını yerine getiren, gerektiğinde muhalif olan ve gücünü halktan, haberinden, toplumdan alabilmelidir. Değerli basın emekçileri, tarımla ilgili onlarca konuyu konuşuyoruz. Büyük bir kuraklık var maalesef. Meteorolojik kuraklık olarak söylediğimiz bu süreç tarımsal kuraklığa doğru da dönmüş durumda. Geçen yıla göre değerlendirdiğimizde neredeyse yağış miktarında, yani meteorolojik kuraklık olarak algıladığımız yağış miktarında yüzde elliye varan azalmalar var. Muhteşem bir rakam. Muhteşem. Ve elbette o muhteşem kadar muhteşem olması büyük bir risk içermesindendir. Büyük bir tehlikedir. Ama ne yazık ki son yirmi yıldır Adalet ve Kalkınma Partisi bu risklerle ilgili hiçbir adım atmamıştır önlemeye dair. Sadece seyretmeyi tercih etmiş ve günübirlik politikalarla süreci geçirmiştir. Şu kadar gölet yaptım, bu kadar baraj yaptım, bu kadar tarla içi sulama yaptım rakamları hiçbir sonuç vermemiştir kuraklık ya da benzeri sorunların giderilebilmesi için. Çünkü eğer siz yanlış yerden başlarsanız yanlış yere gidersiniz. Ormanları, meraları, karbon alanları, karbonları, karbonu yutak haline getirmiş alanları çoğaltamazsak ve elbette kirli sanayi, Onun atıklarını doğru çözemezsek bu sorunu çözemeyiz. Ve bugün geldiğimiz noktada Türkiye büyük bir iklim felaketiyle karşı karşıyadır. Çok büyük. Dilerim ve umarım ki bundan sonraki süreç ocağın sonlarına geliyoruz. Şubat, Mart, Nisan, Mayıs ayları bol yağışlı geçer ve biz bu konuları tekrar konuşmaz oluruz. Çünkü bizi bekleyen çok ağır bir tablo var. Başta içme suyu, kullanma suyu olmak üzere çok önemli sorunların bizi beklediğini görmek durumundayız. İş tarım, gıda olunca yoksulluk, gıdaya ulaşamama, gıda krizi var mı yok mu sorularının yanında aslında bir temel sorunu paylaşmak lazım. Çiftçinin bilgiye ulaşması, planlı tarım yapabilmesinin önündeki en önemli yardımcı, çiftçinin bilgi ağıyla donatılması ve en önemlisi çiftçinin yanında yardımcı olması ve onun sorunlarıyla ilgilenmesi. Evet, tarım yayın danışmanlarıyla bahsediyor, danışmanlarından bahsediyorum. İktidar tarımsal yayın danışmanları diye bir proje gerçekleştirdi. Bu projede iki bin beş yüz civarında ziraat mühendisini, ziraat teknikerlerini istihdam etti sözleşmeli olarak. Ve bunlar serbest çalışıyorlar. Yani bir ofis tutanlar var ve ayrıca da ziraat odalarında çalışanlar var. Şu kadar araziye bir danışman ya da ziraat odalarının üye kapasitesine ve alanlara göre iki, üç, dört, beş sayısına göre çalıştırdığı danışmanlar var. Bu arkadaşlarımızı devlet destekliyordu. Yaklaşık iki bin beş yüzden bin civarında kaldı. Son Ç K S kayıtlarının dijital ortamda ve internet üzerinden yapılmasını gündeme getiren bakanlık eş zamanlı olarak aslında ziraat odalarını da zayıflattığı için, ziraat odalarını da itibarsızlaştırdığı için ziraat odaları ekonomik gerekçelerle artık bu arkadaşları da çalıştıramaz duruma geldiler. Ve yılbaşı itibarıyla bu arkadaşların bir kısmına yine ne yazık ki işten ayrılmak kaldı. Peki kalmasaydı ne olacaktı? Her sene yeniliyorlar fiyatları. Bu yıl iki bin yirmi üç yılı için yıllık bir tarım danışmanı meslek arkadaşımıza yetmiş iki bin T L destek vereceklerini söylediler. yetmiş iki bin T L. Bunun da birinci taksidini Haziran iki bin yirmi üç iki taksit olarak ödeyecekler. İkinci taksidini on beş Kasım olarak söylediler.
Şimdi bakalım yetmiş iki bin lirayı on iki aya böldüğünüzde yaklaşık altı bin lira geliri var bir ziraat mühendisinin. altı bin T L. Oysa bugün bir asgari ücretlerinin işveren üzerindeki yükü toplam sekiz bin beş yüz temiz ücret alacak. Diğer vergisiyle on bir bin yedi yüz elli dokuz lira kırk kuruş. Oysa bu arkadaşlarımıza verilen aylık altı bin lira. Açlık sınırı sekiz bin yüz lira. Peki bu altı bin lira yani yıllık yetmiş iki bin liraya karşılık bu arkadaşlarımız başka ne ödemeler yapacaklar? Bir, iş yeri kirası ödeyecek bu arkadaşlar, özellikle serbest çalışanlar. İki, doğalgaz, elektrik ve benzeri giderlerini karşılayacaklar. Üç, araçlarının varsa yakıtları varsa bakımlarını karşılayacaklar. Sigorta masraflarını karşılayacaklar. Eğer bir şirket biçiminde ise sigorta, eğer kendi iş yerleri varsa Bağkur primlerini ödeyecekler. Muhasebeci masraflarını ödeyecekler. Yol ve yemek masraflarını karşılayacaklar. altı bin lirayla. Sizce bu sürdürülebilir bir şey midir? Yapılabilir bir iş midir? Yapılamaz. Merak ediyorum, bu iktidar yetkilileri, özellikle bakan, ziraat mühendisliği kökenli ve akademisyen, acaba kendisi bu parayla bir ziraat mühendisi bu ülkede bırakın kirayı, yol parasını, araç, elektrik, su, karnını doyurabilir mi? Ziraat mühendisine reva gördükleri bu. Oysa analiz için çiftçinin müracaat edeceği kişi toprak analizi için bu. Planlı üretim için bu. Tarımsal ilacı doğru kullanmak için bu. Hayvancılıkta yem ve besleme meselesiyle ilgili bilgileri alacak olan, verilecek, verecek olan arkadaşımız bu. Yani iktidarın tarım politikalarının ana unsuru olması gereken bu arkadaşlarımız şu anda köleliğe mahkum edilmiş. Köleliğe. Bunları mahkum eden de Tarım ve Orman Bakanı. Bu Tarım Orman Bakanı da ziraat mühendisi ve akademisyen. Söyleyecek başka söz var mı? Yok. Tek söz söylüyoruz. En az iki yüz bin T L kişi başına Yıllık destekleme yapmaları gerekir ki bu arkadaşlarımız hiç olmasa işlerine gidip gelebilsinler ve görevlerini yapabilsinler. Bunun dışında aldıkları ücret onlara yetmeyecektir. Ziraat odaları da bu açığı kapatamayacağı için bu koşullarda arkadaşlarımızın işine son vereceklerdir. iki yüz bin T L yıllık talepleri bir kez daha buradan söylemek isterim. Değerli basın emekçileri, ikinci konumuz toplumun çok büyük bir kesimini ilgilendiren, aslında dünyayı da ilgilendiren önemli bir konu. Tütün meselesi. Türkiye Marmara'sından, Trakya'sından, Ege'sinden, Akdeniz'inden, Doğu Anadolu'sundan, Güneydoğu Anadolu'suna kadar tütün üretimi için inanılmaz zengin toprakları, olanakları, iklimi olan önemli bir ülke. Bu tütünle ilgili tütün kanunu, seksenden sonraki yeni tarım düzeni, tarım programları, iktidarların uyguladığı tarım politikaları sonrası müthiş bir değişime uğradı. iki yüz bin, iki yüz elli bin ton tütün üretim noktasına kadar gelen ülke ne yazık ki sürekli geriledi. iki bin iki yılında A K P iktidara geldiğinde yaklaşık iki milyon dönüm alanda tütün ekimi yapılıyordu. iki milyon dönüm. Ve o gün o gün yaklaşık olarak yüz altmış bin ton civarında tütün üretimi yapılıyordu. yüz altmış bin ton civarında tütün üretimi yapılıyordu. iki bin yirmi iki yılında bu alan sekiz yüz elli bin dekara düştü. Yani yüzde ellinin üzerinde tütün ekim alanında azalma var. Peki tütün üretimi seksen iki bin tona düşerek yüzde elli üç elli beş civarında bir düşüş var. Yani tütünde sürekli bir düşüş var. Peki buna karşılık ne durumdayız tüketimde? Nüfus, nüfus altmış altı milyonken şu anda seksen beş milyon, beş milyondan fazla sığınmacı, yıllık elli milyon civarında turist. Nüfusta müthiş bir artma var. Yine aynı şekilde sigara tüketiminde de çok ciddi bir yükselmeyi birlikte görüyoruz. Şu anda yüz otuz milyar adet sigaranın satıldığını biliyoruz ve yaklaşık olarak da on sekiz milyon paket günlük sigara satılmakta ülkemizde. iki yüz milyar T L'lik bir hacmi var sigara üretiminin.
İktidar şunu söylüyor, diyor ki alkol haram, içmeyin. Sigaraların üzerine de kocaman kocaman ağır, gerçekten görselleri çok kötü fotoğraflar koymasına rağmen halk sigara içmeye ve artarak sigara içmeye devam etmektedir. Neden? İktidar yüzünden. Yapacağı başka bir şey yok da ondan. Bir keyif ürünü olmanın ötesinde artık stres gidermek için kullanılan bir ürün haline gelmiş. Maalesef sigara tüketimi. Ama öbür taraftan iki yüz milyar T L'lik bir hacmi olan sigara pazarının hükümet tarafından müthiş bir gelir olduğunu biliyoruz. Yani alkol haram, sigara zehirli ama vergi helal ve hak. Böyle bir iktidar, böyle bir yapı. Bu kadar net bir şekilde sigaradan inanılmaz vergi alınmaktadır. Yüzde seksen bir paket sigaradan yüzde seksenin üzerinde vergi alınmaktadır. Ö T V'si, K D V'si, şu vergisi, bu vergisi alınmaktadır. Ama önemli olan öbür taraftan şu, bu üretim azalmasından bahsederken şunu da özellikle söyleyelim. Çok net bir şekilde söyleyelim. Şu anda sözleşmeli tarım, sözleşmeli tütün alımı birçok üründe var. Şeker pancarı, domates, tütün. Bu ürünlerde sözleşmeli tarım. Ne demek bu? Bir firma geliyor. Bu firma çiftçiyle tek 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 anlaşma yaparak nasıl hangi tip tütün ekmesine o karar veriyor. Ne kadar ekmesine de o karar veriyor. Fiyatına da o karar veriyor. Alımını da o yapıyor. Çiftçinin hiçbir tercih kullanma şansı yok. Çünkü neden? Bugün içti, içilen her bir tek bir paket sigaranın içindeki tütünün yüzde seksen sekizi ithal, yüzde on ikisi yerli. Bir paket sigarada kullanılan sigaranın, sigara tütününün yüzde seksen sekizi ithal, yüzde on ikisi yerli. Ve bu pazarda, bu pazarda ne yazık ki Bazı firmalar var, bu işi tamamen yöneten, yönlendiren firmalar. Bu firmalardan üretimle ilgili alım yapan kooperatif ve şirket sayısı elli civarında. Kooperatif ve şirket sayısı elli civarında. Bunları alıp alıcı olarak görünen otuz civarında firma var ve işleme bakımına baktığımızda, baktığımızda da yaklaşık olarak on civarında büyük tekel firma var. dokuz on. Yani Türkiye'deki bütün tütün hareketinin ekim, alım, işleme, pazarlama ve sonuçta dünya pazarlarındaki egemenliği dokuz ana firma. Bu dokuz ana firmanın da hemen hemen çok büyük bir kısmı yabancı çok uluslu şirketler. Yabancı çok uluslu şirketler. Bunu özellikle söylüyorum. Özellikle kapitalizmin, liberal düzenin, küresel ekonominin bizim gibi az gelişmiş ülkelere dayattığı sömürü düzenidir bu. Anadolu tütününü, Şark tütününü Malatya'da, Adıyaman'da, Diyarbakır'da üretilen, karışım yapılmadan içilebilen dünyanın en kaliteli tütününü biz engelledik. Kanun çıkararak neredeyse yasak hale getirmeye çalışıyoruz. Vergiye tabi tutarak çiftçinin gelirini azaltıp oralara bu egemen büyük şirketlerin istediği tütünü istedikleri miktarda, istedikleri alanda ve istedikleri fiyatta alabilecek bir mekanizmayı kurduk. Bu nasıl bir sözleşme? Bu tek taraflı hegemonya, egemenlik kurmuş, istediğini yaptıran bir sistem. Çiftçiyle yapılan bir sistem. Hemen dönelim. Neyi anımsatmaktadır bu bize? Bu bize bin sekiz yüz seksen üç yılında Osmanlı İmparatorluğu'nun borçları nedeniyle tütünü kırk iki yıllık süreçte reji idaresine verme dönemini hatırlatıyor arkadaşlar. O dönemde de Osmanlı İmparatorluğu borcunu ödeyemeyecek duruma geldiği için reji idaresindeki İtalyan, Fransız birçok ülkeden oluşan tütün şirketlerine bu ülkenin tütün üretimini teslim etti. Çiftçi onlardan izin almak zorundaydı. Sertifikası, belgesi olan üretebilirdi. O sertifikayı, o belgeyi de reji idaresinden almak zorundaydı. Reji idaresi vermezse tütün ekemezdi. Reji idaresi de o sertifikayı kısarak, yeterli oranda vermeyerek adeta bugünkü kotayı uygulamaktaydı.
Hangi tütünün ekileceğine o karar veriyordu. Ne kadar ekileceğine o karar veriyordu. Alımına o karar veriyordu. Kendi bölgesel depolarını kurdurma, kurma zorunluluğu vardı. Onları bile yeterli kurmadılar ama kurduklarından da çiftçiden ayrıca depo parası aldılar. Bugün baktığımız süreçle o gün arasında fark var mı? bin sekiz yüz seksen üç ardından bin dokuz yüz on üç yılına kadar otuz yıllık bir süreç ve bin dokuz yüz on üçten bin dokuz yüz yirmi beşe kadar ikinci bir süreç. Toplam kırk iki yıl ve bin dokuz yüz yirmi altı yılında Atatürk önderliğindeki Cumhuriyet Hükümeti Türkiye'de tekrar reji idaresini kamulaştırarak tekeli kurdu. Ve bugün bin dokuz yüz seksen sonrasında çıkan yasalar ve A K P'nin tütün kanunuyla Türkiye'de tütün yabancı tekellerin, özel sektörün tamamen eline terk edildi. Ama sadece iktidar vergiyi toplamakta, bu vergiyi de üzgünüm ama bu halktan toplamakta. Birazdan ihracat rakamları vereceğim. O ihracat rakamlarında da çok net bir şekilde göreceğiz ki dane yani sigara ihracatımız var ama onlardan biz ne yazık ki yeterli vergi alamıyoruz. Bütün vergi, biraz önce bahsettiğim o çok yüksek orandaki vergi, Ö T V, K D V ve diğer vergiler bu halktan alınıyor. İhracattan vergi yok. O yüzden o devasa firmalar buraya geliyorlar. İstedikleri gibi at oynatıyorlar. İstedikleri gibi piyasayı kontrol altında tutuyorlar. Hükümet onlardan vergi aldığını sanıyor ama verginin tümünü benim halkım ödüyor. Vergisini ödediği tütünün yabancı tütün olduğunu da biliyor mu bilmiyor mu bilmiyorum halkımız, ama iktidar sigara içmeyin zararlı diyor. Benim halkım da diyor ki ben bu sigara içeceğim kardeşim. Senin adamlar, senin gibi adamlar olduğu sürece ben bu sigarayı içeceğim. Çünkü sigara içmem için tonlarca sebep var. Ben kendi tütünümle zehirlenmek istiyorum. Malatya'nın, Diyarbakır'ın, Adıyaman'ın tütünüyle, Anadolu'nun tütünüyle. Hiç olmazsa hem benim param bu ülkede kalsın, hem benim vergimse benim tütünümden alınsın, ayrıca da benim tütünümden dışarıya ihracat yapılsın. Bu kadar net. Yani iki yüz bin ton, iki yüz elli bin ton tütün üretebileceğimiz bu topraklarda yetmiş bin ton, seksen bin tona indik. Yine her yıl yüz elli yüz altmış bin ton bilinen, bilinmeyen de var, kaçak da var. iki yüz bin ton tütün belki bu ülkeye dışarıdan girmekte. Bu kadar net.
Yani bugün Duyun-u Umumiye dediğimiz reji idaresinin bir benzerini yaşıyoruz değerli basın emekçileri. Değerli sevgili yurdumun insanları. Teslim olmuşuz sırtımızdan. Bir iktidar yararlanıyor, bir uluslararası şirketler. Bir iktidar yararlanıyor, bir uluslararası şirketler. İktidar Adıyaman'ın en önemli gelir kaynağı olan, Malatya'nın en önemli gelir kaynağı olan yerel tütünü bile arkadaşlar vergiye tabi tuttu. Yüzde yirmi beşe kadar çıkan kanunla yerli tütün kullanması gerekiyor. Hala onu sağlamadılar. Yetki de Cumhurbaşkanı'nda. Her şeye yetki ona veriliyor. Her şeye o karar veriyor. Her şeye. Onu bile sağlamadılar. Tam tersi o inanılmaz dünyanın en kaliteli tütününü vergiye tabi tuttular. Sonra da şimdi şirketlere teslim ettiler. Oralarda o tütün ekilmiyor. Onun yerine şirketlerin istediği tütün ekiliyor. Adeta ambargo koydular. Gasp ettiler. Bu ülkenin hem sigara tüketme alışkanlıklarını hem de bu halkın sigara üretme yetkinliğini. Bakın değerli basın emekçileri. Türkiye iki bin üç iki bin yirmi bir yıllar arasında yaprak tütünde bir nokta altı milyon tonluk bir ihracatı var. bir nokta üç milyon tonluk ithalat. Bakın bir nokta altı milyon tonluk ithalatı, ihracatı destekliyoruz. Daha da fazla olması gerekir. Ama bir nokta üç milyon ton tütünün ithalatını reddediyoruz. Benim ülkemde neden üretmiyoruz bunu? Çünkü iktidarın şöyle bir algısı var. Diyor ki ben sonuçta bütününe bakarım. Aldığımla sattığıma bakarım. Aldığımla sattığıma. E bakıyorsun da ne oldu şimdi buğdayda? Ne oldu arpada? Ne oldu mısırda? Ne oldu? Gidip Ukrayna'nın, Rusya'nın, Putin'in Putin'e yalvarıyorsunuz ki şunları alalım diye. Oysa benim ülkemde üretilen bir ürün benim ülkemde önce üretilir, yetmezse, eksik kalırsa ya da benim ülkemde üretilemeyecek bir ürünse elbette ithal edelim. İthalata karşı değiliz. Ama amaç önemli burada, hedef önemli, sonuç önemli. Kıyılmış tütünde iki yüz seksen sekiz bin tonluk bir ihracatımız var. dört yüz elli dört bin tonluk bir ithalatımız var. Hemen hemen ürettiğimizin iki katına yakın bir ithalatla karşı karşıyayız. Sigarada çok önemli bir ihracatçıyız. yedi yüz yirmi altı milyon ihracatımız var. beş yüz yirmi iki bin ithalatımız var. Çok iyi bir rakam, gayet güzel. Sigara filtresinde otuz yedi milyon dört yüz bin gibi bir ihracatımız var.
yetmiş sekiz milyon altı yüz on altı bin gibi bir ithalatımız. Tam iki katı. Tam iki katı bir ithalat var. Sigara kağıdında, yani çok üzgünüm ama çok önemli bir rakam bu. on yedi bin, on yedi milyon dokuz yüz on dört bin kiloluk bir sigara kağıdı ihracatımız var. İthalat üç yüz kırk bir milyon beş yüz seksen yedi kilogram. İnanılmaz bir fark. Yani kağıtta, sigara kağıdında tamamen dışa bağımlı bir haldeyiz. Bütününe baktığımızda tütün dış ticaretinde iki bin iki, iki bin üç ile iki bin yirmi ikinin ilk on biri, on bir ayını göz önüne aldığımızda iki milyar altı yüz seksen iki milyon kiloluk bir ihracatımız. Buna karşılık on altı milyar dolarlık bir ihracatımız söz konusu. İthalat iki milyar yüz seksen üç milyon kiloluk bir ithalatımız var ve on bir milyar dolarlık bir ithalatımız var. Bütününe baktığımızda ithalat ihracat arasında yaklaşık beş milyar dolarlık bir ihracat fazlamız var. Bu güzel. Ama neden biz bu on bir milyar dolarlık sigara, tütün, kıyılmış tütün, sigara kağıdını ithal ediyoruz? Tam da takıldığımız nokta bu. Tam da yanlış bulduğumuz bu. İkincisi de kendi halkımız ithal edilen tütünü içmekte. Buradan öyle bir sonuç çıkıyor. Bizim üretilen iyi tütünümüz dışarıya satılmakta. Buradan çıkan tamamen sonuç bu. Çünkü bir paket sigaranın yüzde seksen sekizi ithal tütünden, yüzde on ikisi yerli tütünden yapılıyorsa geriye kalan tütün ne olacak bu ülkede üretilen seksen bin tonun? İhraç ettiğimiz sigarada kullanılacak değil mi? Bu kadar açık aslında. Bu kadar net. Biz burada ne ürettiğimizi, nasıl ürettiğimizi, hangi yöntemle ürettiğimizi, hangi ilacımızı kullandığımızı biliyoruz. Ama dışarıdan gelen tütünün kaç yıllık olduğunu biliyor muyuz? Neler kullanıldığını biliyor muyuz? Hangi üretim modelinin kullanıldığını biliyor muyuz? Hangi ilaçların kullanıldığını biliyor muyuz? Hiçbirini bilmiyoruz. Denetleyen var mı? Bilmiyorum. Bu kadar açık, bu kadar net. Derdimiz ihracata engel olmak, ihracatı kösteklemek, ihracatı sorgulamak değil. Derdimiz ithalatı, üretebildiğimiz ürünü neden ithal ediyoruz da. Bu kadar net söylüyorum. Değerli basın emekçileri, son olarak da şunu söyleyip bitireceğim. Desteklemeler yapılıyor biliyorsunuz. Çok. Ee, özellikle küçük baş, büyük baş, koyun, keçi destekleri yapılıyor.
Anaç koyun, keçi, koyun ve keçi desteği var. Anaç koyun, keçi desteği. Yani damızlık olarak kullanılacak, doğum yapacak, sütünden sütü alınacak olan koyun ve keçiden bahsediyorum. Bunlara destekleme yapılıyor senede ve bunların desteklemelerin yapılması için icmaller, yani kağıt evrakların doldurulması lazım ve bunların hazırlanıp sunulması yaklaşık olarak beş altı ay alıyor ve çiftçi diyor ki beş altı ay sonra bana gelen destekleme Kemal Sunal'ın filmindeki gibi zamansız gelen paranın bir işe yaramamasını taşımaktadır diyor. Biz çok hızlı bir şekilde bu desteklemeleri almak istiyoruz. Geçmişte bunu çok yaşadık. Desteklemelerin alım gücü, desteklemenin hak ettiğimiz tarihle bize ödenen tarih arasında altı ay, yedi ay, sekiz ay, beş ay geçtiği için ciddi bir alım gücü azalmakta. Örneğin on kilo yem alıyorsam beş kiloya düşüyor. Yani ciddi bir kayba uğruyor. Bu kaybın giderilmesi için desteklemelerimizin çok hızlı bir şekilde hazırlanıp bize desteklemelerimizin verilmesini talep ediyoruz diyorlar. Hepinize saygılar sunuyorum değerli basın emekçisi arkadaşlarım. İyi günler arkadaşlar.
İyi günler.